Herkese merhabalar. Sizler için bugün de izleyene özel bir tarot falı yorumlayacağım. Bir şekilde karşılaştıysanız bu falın size özel olduğunu tekrar bir hatırlatmak istiyorum. Çünkü tamamen izleyen kişiye özel niyetlendim. Tabii ki bunun haricinde izleyene özel kahve falı, burçlara özel kahve ve tarot falı ve aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de eğer ilk kez karşılaşıyorsanız videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen bütün hatırlatmalarımı yaptığıma göre sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Klasik tarotumuzla başlayacağız. Buradaki bütün kartlarınızı seçtikten sonra da diğer kartlarınızla devam edeceğiz. Destelerimizle daha doğrusu. Evet, bu arada kanalıma abone olmanın haricinde beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Benim için önemli. Bu yüzden bu hatırlatmalarımı da yapayım istedim. Evet, maddi olarak bir ipucu. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bana bir para gelecek, ufak ya da büyük değil. İpucu. Parayı nasıl arttırırım? Yatırımı nasıl yaparım? Nasıl iş kurarım? Ben ne yaparım da işte şu 5 yıl içerisinde şu noktaya gelirim? Zihninizde bunları mı döndürüp duruyordunuz ki bu tarz durumların, bu tarz soruların cevabını alacaksınız arkadaşlar. Maddi konularda ciddi anlamda bir rahatlama. Yani şöyle, ben buldum, evet artık bu işi yaparak para kazanacağım, bu yatırımı yaparak para kazanacağım, şunu yaparak durumumu iyileştireceğim gibi bir fikirle beraber, bu fikri tek başınıza bulmuş olmanız gerekmiyor. Birilerinden etkilenmiş olabilirsiniz ya da gerçekten araştırmış da olabilirsiniz. Birisi fikir vermiş olabilir gibi gibi noktalar olabilir ama bir rahatlama getiriyor arkadaşlar. Maddi konular sanıyorum bu ara birazcık düşündürüyordu sizi. Ve ikinci kartınız özgürlükten bahseder. Daha doğrusu artık kendinizi önceliklendirmek. Ailemin istediği mesleği seçmek değil, eşimin istediği davranışları yapmak değil, çocuklarımın benden beklediği bir hayat sürmek değil. Ben ne istiyorum ben? Sorunuz bu ve diyor ki artık aldığınız kararlarda bu ben etkisini hissedeceksiniz. Şimdi tabii ki annemi, babamı, kardeşimi, evladımı, sevgilimi, eşimi de tabii ki mutlu etmeliyim. Fakat önceliğim kendim olmalı. Eğer onların benden bekledikleri bir şey benim yapmak istemediğim bir şeyse ben onu yapmam. Artık bu moda geçişiniz var. Geç kaldım ama artık böyleyim dediğiniz bir şey. Yaşınızdan bağımsız olarak geç kalmak nedir biliyor musunuz? 20 yaşında bile olsanız 20 yaşına kadar eğer gerçekten hiç kendi kararlarınızı veremediyseniz, hep başkalarının etkisi altında kaldıysanız evet bu bile geç kalmış hissettirebilir size. Yani ben o 20 yılımı kendi kararlarımla geçirebilirdim düşüncesi baskın gelebilir ama artık kararlarınızda daha bir özgürlük ve daha kendi isteklerinizin olması ve sanıyorum yavaş yavaş artık bunun hayata geçmesiyle beraber sizi daha böyle bir mutlu görüyorum arkadaşlar. Bir güzel bir enerji yayılmaya başlamış.
Ve kartınız diyor ki sanki bir topluluğa lider seçilmek gibi yani. Şimdi bu bir apartman yöneticisi seçilmek bile olabilir aslında ama tabii ki bu tarz bir şey olması gerekmiyor. Grupça bir şey yapacaksınızdır. Sen planla, sen karar ver, hadi sen ayarla. Ya da bir yerlerde bir şey yapılacak, sizden fikir danışılması gibi böyle bir yerlerde ciddi anlamda o otoriteyi hissetmek. Bir yerlerde bir şeyleri yönetmek ya da en azından sizin fikrinize başvurulduğu için o konuda tecrübelerinizden faydalanılması gibi böyle bir durum yaşayacaksınız. Evet, yakın zaman içerisinde şöyle bir durum olacak. Bu adalet kartı biraz daha şu tarz bir durum arkadaşlar. Beni çok kınadılar, beni çok eleştirdiler, bana çok laf söylediler ama şimdi ben oturup izliyorum aynıları, onlar benimle empati yapmak için kendileri yaşamaları gerekiyormuş. İşte ben de onların yaşadıklarını görüyorum gibi bir şey. Yani bir yerlerde diyor siz bunu izleyeceksiniz. Bak ben yaparken büyük konuşuyordu ama şimdi kendi kızı yapıyor gibi. Bakın ben örnek olarak verdim ama bu tarz durumları görmek, şu önümüzdeki birkaç haftalık süreçte daha çok buna şahit olacaksınız. Bu da size bir kez daha başkalarının ne dediğini umursamamayı hatırlatacak aslında. Yani evet, beni eleştirdiği için vazgeçseydim pişman olurdum. Sonuçta kendisi bile aynı şeyi yaptıysa demek ki insan her şeyi yapabiliyor mantığı var biraz da aslında. Bir de duygusal olarak içe döndüğünüzü görüyorum. Yani ne demek bu? Duygusal olarak çok fazla paylaşımda bulunmamak. Ben arkadaşlarımla buluşurum, ailemle görüşürüm, herkesle konuşurum fakat bazı özellerim var. O konuları kimseye açmam. Bu aşk hayatınız olabilir veya işte kendi özel planlarınız, hedefleriniz olabilir. Ben gelecek hedefimi kimseyle paylaşmak zorunda değilim. İlişkimi kimseye anlatmak zorunda değilim. İşte bu noktalarda ağzınıza bir fermuar çekmek. Bilmiyorum gerçekten eleştiri duymamak için mi, nazar aldığınız için mi, yoksa anlatmanın bir faydasını görmüyorum veya frekanslarımız zaten uyuşmuyor, aynı yerden bakmıyoruz, anlatsam da anlamayacaklar durumundan dolayı mı bilemeyeceğim ama biraz daha böyle içsel olarak kendinize döndüğünüzü gösteriyor bu bize. Ve kartımız, bu kart çok sık çıkmaya başladı. Bilmiyorum, belki de aynı kişiler izliyor ve aynı enerjileri alıyoruz arkadaşlar. Kaç tane tarot açılımı yaptıysam bu kart ısrarla üst üste çıkıyor. Ciddi anlamda çevrenize karşı dikkatli olmanızı söylüyor. Yani ilk kez de izliyor olabilirsiniz fakat ben direkt enerjisini söyleyeyim size. Çünkü ciddi anlamda burada yüzünüze gülüp arkanızdan iş çeviren ya da yüzünüze başka, arkanızdan başka türlü olan birisinin varlığına işaret ediyor. Belki birden fazla kişi. Bunlar ortaya çıkabilir ama yavaş yavaş şüphelenmeye de başlayabilirsiniz. Ki belki de içsel yönelişiniz bu yüzden oldu. Hani herkese her şeyimi anlatmayayım ki. Yani şüphelendiğiniz bir durumlarda oldu mu? Ya benim bu olayımı ben kimseye söylememiştim. Nasıl duyuldu? İşte burada birilerinden şüphelenmek. O kimseye söylemez dediğim kişi mi söyledi acaba? Ya da beni mi dinledi acaba? Ben farkında olmadan beni mi dinledi? Ve bunları fark edebilirsiniz hayatınızda.
Onu gösteriyor ve şunu söyleyeyim, bu süreçte, yani şu önümüzdeki bir aylık süreçte hani kimsenin etlisine sütlüsüne karışmamak deriz ya, aynen bunu yapacaksınız. Beni hiç ilgilendirmiyorsunuz. Herkes ne istiyorsa yapsın. Beni dedikodulardan uzak tutun dediğiniz, dedikodulardan olabildiğince uzak durduğunuz, kendi işinizde, gücünüzde olduğunuz bir dönem. Çünkü sizin aklınız paradan da ziyade aslında gelecek planlarınıza yönelik. Benim bir meslek sahibi olmam lazım. Benim bir iş oturtmam lazım. Benim bir o maddiyatı toparlamam lazım veya benim hayatımı düzene sokmam lazım gibi bir konu var kafanızda ve siz onlara yoğunlaşmışsınız. Kendi işinizde o kadar meşguliyetiniz fazla olacak ki başkalarının hayatıyla hiç ilgilenmeyeceksiniz ki kendi meşguliyetleriniz de sizi fazlasıyla oyalayacak ve size aslında iyi gelecek. Çünkü bir amaç uğruna çalışmak ve bunun size haz vermesi diyeyim. Hani şey değil, zoraki bir mesaiye kalmak gibi bir durumdan bahsetmiyorum. Ve hayatınızda artık daha fazla otorite kurmak isteyebilirsiniz. Aslında kendi hayatınızın iplerini kendi elinize almak diyeyim. Bu şu da olabilir. Artık kendi işimi yapmak istiyorum. Kendi başıma hareket etmek istiyorum. Ya bir yerlerde tekelleşmek gibi aslında. Yani tek başınıza. Gruplardan ayrılmak ve özellikle ilişkilerde de kendi sözünüzü geçirmek diyeyim. Yani ben niye hep eşimin istediğini yapıyorum ki? O benim istediğimi yapsın biraz da kafasına, mantığına geçişinizde olabilir arkadaşlar. Hani bu tarz durumlara işaret ediyor. Çünkü burada bir ağırlığınızı koymak, artık kendi isteklerinizi daha net ifade edebilmek gibi gibi durumlar ön planda görünüyor. Ve kartınız bize size sunulan çok fazla seçenek olduğunu gösteriyor. Kafanız karışabilir. Yani zaten bir tercih yapmam gerekiyordu. Şimdi de o kadar çok tercih var ki ben hangisini seçeceğim? Aslında şu var, burada bazı seçenekler de tam olarak seçenekmiş gibi görünse de tam anlamıyla seçenek olmayan seçenekler. Yani yalandan. Hani mesela 5 tane iş teklifi alırsınız ama bir tanesi zaten asla kabul etmeyeceğiniz bir şeydir. Yani onun kafanızı karıştırmasına bile gerek yok, anlatabildim mi? O yüzden bazılarını direkt kafanızda eleyeceksiniz zaten. Fakat yine de bir kafa karışıklığınız olabilir bu dönemde. Sizin bazı konularda, özellikle karar vermeniz gereken durumlarda bunu yaşayabilirsiniz gibi görünüyor. Ve son kartınızda özellikle haberleşmelerin ve haberlerin yoğun olduğu, arkadaşlar şu 8 güne kadar o kadar yoğun bir haber trafiğiniz olacak ki istemeseniz bile merak ettiğiniz etmediğiniz birçok konuda çok fazla yoğun bir şekilde haber akışı olacak hanenize. Bunu gösteriyor. Bunu göreceksiniz. Ve hemen ikinci destemizi de yayalım. Buradan da 4 adet kart seçeceğiz.
Evet, yine kartınız seçim yapmaktan bahsediyor. Biraz önce anlattım. Tekrar anlatmak istemiyorum. Sizde bir yerlerde yol ayrılıyor. Evet, gerçekten yani burada şu da olabilir. Bazen seçenekler gözle görülmez ama siz bilirsiniz o noktada bir karar vermeniz gerektiğini. Tamam mı, devam mı? Mesela bu işe devam mı etmeliyim yoksa kendi yolumu mu çizmeliyim? Bu noktada kafanızı karıştıran bir şeyler olduysa işte bu da sizi seçim yapmaya iter gibi durumlar. Evet, dedikodunuz bolca yapılıyor. Hiç kafaya takmayı gerektirecek bir durum değil. İnsan olan herkesin dedikodusu yapılır. Eğer bir kişinin dedikodusu hiç yapılmıyorsa onun hayatında, çevresinde dikkatini çeken hiçbir şey yok demektir. Yani o kadar vasat bir insan ki, yani şöyle diyeyim artık. Hani o kadar ilgi çekmiyor ki kimse onu konuşmaya değer bulmuyor. Yani burada dedikodunuzun yapılıyor olması son derece normal. O yüzden kulağınıza gelen dedikodulara lütfen yüksek tepkiler vermeyin. Olabilir, konuşsunlar. Demek ki yüzüme cesaretleri yok, arkamdan konuşuyorlar deyip geçebilirsiniz kısaca. Ve bir sıkıntının çözülmesi, aydınlığa kavuşmak. Bir mutluluk yaşanıyor arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, karamsarlıktan umut dünyasına geçiş diyeyim. Yani bir noktada kendinizi böyle dipte hissettiğiniz, karanlıkta hissettiğiniz, duygusal çöküş yaşadığınız olabilir. Mesela birkaç gün ağlama krizine girebilirsiniz. Durduk yere ağlıyorum. Bir şeyler moralimi bozdu, canımı sıktı. Ne olduğunu bile bilemeyebilirsiniz arkadaşlar bu noktada. Fakat diyor sonrasında kendinize gelmek, toparlamak. Artık modum yükseldi, ben istediklerimi elde edebilirim, ben güçlüyüm, kendime inanıyorum. İnşallah böyle bir moda geçmek, gerçekten enerjinizin bir anda yükseleceği durumlarda yaşayacaksınız. Bunu da görüyoruz. Ve diyor ki dinlenmelisiniz, dinlenmelisiniz arkadaşlar. Tatil yaptınız mı bilmiyorum. Yapmadıysanız da acil bir şekilde tatile ya da en azından bir mola vermeye ihtiyacınız var. Olabilir yani belki şu an tatil yapacak durumda değilim. Maddi manevi koşullar, şartlar, çevresel faktörler, maddi durum, her şey olabilir. Ama diyor ki o zaman da diyor bir ara verin. Her zaman yaptığınız şeyleri bir bırakın. Yani mesela her cumartesi ne yapıyorsunuz? Arkadaşlarla buluşuyorum. Bu cumartesi arkadaşlarla buluşmak yerine ne bileyim tek başınıza hiç gitmediğiniz bir semti gezmeye gidin gibi. Yani ben burada akıl vermiyorum, yanlış anlaşılmasın. Burada diyor dinlenmek dediğimiz şey biraz da o rutini bozmak, ara vermek aslında. Çünkü dinlenmeye ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Aynı şeyleri yapmak da sizi sıkmış. Sürekli aynı şeyleri yaparsanız yaptığınız şeyler ne kadar güzel olursa olsun bir süre sonra sıkmaya başlar arkadaşlar. O yüzden biraz mola vermek, başka şeyler yapmak size daha iyi hissettirecektir. Ve hemen şöyle üçüncü destenizi de yayıyorum. Buradan da 4 adet kart seçeceğiz.
Evet, bir şeylerden vazgeçiyorsunuz. Bunu kötü anlamda algılamayın. Yani bana kötü hissettiriyordu, bana iyi gelmiyordu ya da varlığı yokluğu birdi dediğiniz bir şeyden, birilerinden, bir yerden vazgeçmek. Ya ben bu işte çalışsam ne olur, çalışmasam ne olur? Ben bu işi bıraksam bunun aynısını burada da bulurum. Bu maaşı yine bulurum. Bana zaten iyi hissettirmiyor, bir de kötü davranılıyor. Ben burayı bırakıp giderim o zaman. Anlatabildim mi? Yani bu tarz bir şey. Buna benzer bir vazgeçişiniz tamamen kendi iradenizle yapacağınız bir şey olacak. Ve kararsızlıktan bahsetmiş. Bu herhalde bu üçüncü kez çıkışı arkadaşlar. Israrlı bir şekilde kararsızlık yaşamanıza sebep olacak bir seçime zorlanacaksınız sanki. Böyle hissedeceksiniz bir şeyler. Burada tek söylemek istediğim tabii ki de kararı siz vereceksiniz. Başkalarından etkilenmeyin. Kendi düşünceleriniz her zaman için ön planda olsun. Bu hayatı siz yaşıyorsunuz, onlar değil. Fakat burada kararsızlık yaşıyorsanız eğer, evet belki daha uzun süre düşünmeye veya daha detaylı düşünmeye, başka yerden bakmaya, objektif olmaya ihtiyacınız olabilir. Evet, bir gizemden bahsetmiş. Yakın çevrenizde böyle birilerinin bilinmeyen sırları ifşa olabilir arkadaşlar. Ya biz bu kişiyi hiç böyle bilmiyorduk. Tamamen bambaşka biri olarak biliyorduk. Böyle biri olduğu ortaya çıktı. Anlatabildim mi? Yani böyle bir şeylerin ortaya çıkması aslında. Şimdi bazen de şüphelenirsiniz ama kanıtlayamazsınız ya da hani yoktur bunu sunabileceğiniz bir argüman, bir şey. Fakat şüphelenirsiniz de. İşte böyle bir şeyin gün yüzüne çıkması. Bununla ilgili hatta bir örnek vereceğim arkadaşlar. Benim fark ettiğim bir şey var. Ben yıllar önce bir tanıdık diyeyim. Kızın profiline bakmıştım. Birbirimizi takip ediyorduk. Yani aldığı o maaşla o kadar çok farklı kıyafetle fotoğraf paylaşıyordu ki şimdi diyeceksiniz ki maaşı az olan hiç farklı kıyafet giyemez, giyebilir. Ama şunu söyleyeyim, bir kot ceketin fiyatı bellidir değil mi? 10 tane farklı kot ceketle, ki dandik de değil yani, çekinirsen burada bir şey var. Yani bunu söyledim, dile getirdim onu yakın birine. Ve bana dedi ki o dedi işte mağazada çalışıyor ya, o yüzden orada çekiniyor. Hani o yüzden onun bu kadar çok kıyafeti var, ben nasıl alıyor diye sordum. Sonra ben de dedim ki ama mağazada değil ki, kafede çekinmiş, deniz kenarında çekinmiş, parkta çekinmiş, sokakta çekinmiş, bilmiyorum deyip geçiştirdiler. Ve sonradan ortaya çıktı arkadaşlar. O kız, yani bunu yapan kişi benim anlattığım kişinin babasının kredi kartıyla almış bir sürü kıyafet, bir sürü harcama aylarca yapmış, hatta yıl olmuş. Sonradan fark ediliyor. Adam artık neden benim kart borcum bu kadar çok geliyor deyince bu olay ortaya çıkıyor. Ve ortaya çıktıktan sonra hepsi de dönüp sen demiştin demiş dediler bana arkadaşlar. Ama ben hani açık konuşayım, hiç hırsızlık yaptığı aklımın ucuna gelmedi. Acaba sevgililerine vesaire mi aldırıyor, ne yapıyor? Hani birine bir şey miras mı geldi, bir şey mi oldu? Yani çünkü normal değil, anlatabildim mi? Normal olmayan bir şeyi hissedersiniz, fark edersiniz. Tabii birazcık da gözlemci olmak, detaycı olmak da burada etkili bir unsur ama bunun gibi işte aynı buna benzer bir şey ortaya çıkacak yani kısa sürede.
Kısaca onu söyleyeyim. Bu kartınız yolculuktan bahsediyor. Size şunu söyleyeyim. Eğer gerçekten yolculuğa çıkmadıysanız ciddi anlamda en azından 1-2 gün bir yerlere gitmeyi düşünebilirsiniz. Çünkü sanıyorum uzun zamandır aynı ortamlarda aynı havayı soluyorsunuz. Aynı kişilerle takılıyorsunuz ve mutlu değilsiniz. Ya da şu olabilir. Ben tatile çıktım ama her yıl aynı yere gidiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Her yıl aynı yazlığa gitmek de sizi belki modunuzu yükseltmiyor olabilir. Bir de bazılarının tatil dediği şey tatil de olmuyor. Ben yazlığa gittiğimde yine evde yaptığım gibi oturup yemek yapacaksam, temizlik yapacaksam, çamaşır yıkayacaksam o tatilin benim için anlamı yok. Anlatabildim mi? O yüzden tatil ya da yolculuk, seyahat, mola, dinlenme dediğimiz şeylerin o iç kavramını da ele almak lazım. İşte eşiniz diyebilir ya gittik ya işte tatile, sen de beğenmiyorsun. Beğenmem çünkü bana burada da temizlik yaptırıyorsun, burada da iş yaptırıyorsun. İşte bunları da fark edip buna göre kendinize bir dinlenme alan yaratabilirsiniz. Ve hemen şu destenizi de yayıyoruz. Buradan 3 kart seçeceğim sizler için. Evet. Öncelikle şunu bir düzeltelim. İlk kartınız diyor ki içinizde o kadar fazla tuttuğunuz, biriktirdiğiniz bir duygu var ki bu duygu öfke. Birine karşı bir oldu, iki oldu, üç oldu sustum ama belli ki patlamanız yüksek olacak. Böyle durumlarda hep söylüyorum aslında çok fazla tutmamak gerekiyor. Fakat yapınız öyle olabilir. Bazı insanlar öyledir. Uzun bir süre ben de öyleydim. Hani sakin kalıp en son patlamam gerçekten çok fena olurdu. Benim sinirli halim hiç görülmek istenmez yani öyle bir durum. Fakat burada siz de böyle bir durumu belli ki uzun zamandır yaşıyorsunuz ki birine fena patlayabilirsiniz. Tepkiniz yüksek çıkabilir. Ve diyor ki sen değerlisin. Ve diyor sana değerini tekrar hissettirecek insanlarla karşılaşacaksın ve öyle şeyler göreceksin ki bana ne kadar kendimi değersiz hissettirmişler diyeceksiniz. Şimdi vardır ya hani bir suyun değeri, hani derler havalimanında farklı fiyattır, markette farklı fiyattır. Havaalanında bulunursanız evet değeriniz 3 katına 5 katına çıkacaktır. İşte bunu yaşamak. Benim değerim bu aslında. Ben de benim değerimi görecek insanlarla iletişim kuruyorum. Artık bunu hissedebilirsiniz. Girdiğiniz bir ortamda göreceğiniz ilgi size bunu hissettirecek. Ve yavaş yavaş duygu birikimi, duygu yoğunluğu olmaya başlıyor arkadaşlar. Bu ne demek? Yani diyor içinize çok fazla duyguları yaşamakla ilgili sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Kendinizi tutuyor musunuz acaba? Aşık olmamak için kendinizi tutmak olabilir. İşte sinirlenmemek için, kırılmamak için, tepki vermemek için, yoktur şunu yapmayayım da trip atıyor demesin diye. İşte bu duygular o kadar birikiyor ki içinizde ciddi anlamda olur olmadık yerlerde ortaya çıkabilir. Çünkü bir şekilde çıkar arkadaşlar. Duygular yok olmaz. Bir şekilde ortaya çıkar. Bunu da unutmayın. Ve hemen son destenizi de yayıyoruz. Buradan da 3 kart seçeceğiz ve açılımınızı tamamlayacağız.
Evet, ilk kartınız depresyon. Hakikaten bir depresyondan mı çıktınız? Belki bir gün, iki gün böyle bir depresyonumsu halleriniz mi oldu? Sanki böyle bir şey yaşamışsınız arkadaşlar. Bunun kendini tekrar etmemesi için mümkün olduğunca hiçbir duyguyu içinizde tutmamak, kendinizle yüzleşmek, daha açık sözlü, daha bir şeyleri açıkça ifade edebiliyor olmak çok önemli sizin için. Çünkü ciddi anlamda o bastırdığınız şeyler size bir süre sonra bedenen, fiziken bir takım rahatsızlıklarla da kendini gösteriyor. Yani mesela baş ağrılarınız o stresli yoğun dönemlerde daha çok oluyor olabilir. Bunun gibi. Ve bir şeylerden şüphe duymaya başlayabilirsiniz. Ya aslında şu var, çevrenize her zamankinden daha farklı gözlerle bakmaya başladığınız için artık daha fazla şüphe duymak. Bu insan da iyi niyetli olmayabilir belki. Niye böyle yapıyor ki şimdi? Bunun altında ne sebep var? Durduk yere neden bana böyle söyledi gibi bir takım bakış açılarınız gelişebilir. Ve son kartınız kaderin müdahalesi. Aslında burada bir sevinmekten bahsediyor. Niye seviniyorsunuz biliyor musunuz? Olmuyor, olmayacak galiba, olmadı ne yapalım dediğiniz bir şeyin olması. Yani şimdi düşünün ki ev arıyorsunuz. Tam tutacakken o ev tutuldu denmesi. Tam da hayalinizdeki evdi. Hem fiyat olarak hem konum olarak hem içini çok beğenmiştim ama kaçırdım işte, tutuldu dendi. Sonra tekrar sizi arıyor, diyor ki tutacak kişi vazgeçti. Bakın bu müthiş bir sevinç değil mi? Çünkü yani önce kaybettirip sonra buldurmak gibi. İşte aynen böyle bir durum yaşanacak. Sanıyorum şu 3 hafta içerisinde böyle bir durum yaşayıp inanılmaz derecede sevineceksiniz. Benim verdiğim örnek tabii ki illa böyle bir durum olması gerekmiyor. Bunu da hatırlatarak bugün de falınızı burada noktalıyoruz. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.